Evet, e, dostlar, kusura bakmayın, o ara sanırım elim dokundu ya da bir şey oldu. E, video, fotoğraf e, gitti. Burada e, burada tabi ekosistem e, bu şekilde. AirDrop'ta bir şekilde. Yani iki Mac cihazıma niye gönderdiğimi şey, gönderemediğimi anlayamadım. Herhalde bilgisayarlarda biraz güvenlik fazla olduğundan mıdır? Burada e, olmadı. Aslında ikisinde de aynı ağ bağlı. MacBook Air'im açık. Ama
File, Macintosh, Macintosh H D, disk bölümü. Eylemler var. Macintosh, Mac, Macintosh H D, disk bölümü.
yani ikisinde de Mac'im açık.
Me, durum menüleri. Denetim merkezi, yüzde doksan, Wi-Fi bağlı, üç çubuk, durum menüsü.
Yani aynı ağda bağlı ama niçinse
Finder.
Me, durum me, Tuxera, Time ve Wi-Fi bağlı, üç çubuk. Durum menüsü, Kuruş X.
yani hem Wi-Fi'ye bağlı olduğu halde e, neden göndermedi onu bilemedim. Bluetooth da açık ikisinde de ama önemli değil. Sonuçta mantık aynı. Zaten e, <clears throat> iki cihazınıza ne yapabiliyorsunuz?
Macintosh H D, disk bölümü.
E, bir şeyler gönderebiliyorsunuz. E, bir de şunu söyleyeceğim. Belge, mesela iPhone ve iPad'den belge aktarabiliyorsunuz. Şimdi atıyorum. Burada açacağım. Pardon.
S G T, disk, kuru, Macintosh H D, disk.
Yani burada e, Word'ü iPhone'umuzu da açalım. iPad şu anda video çekiyor iPad'le.
Şuna bağlı, Serkan Mac Mini. Bu iPhone'u Mac, şuna bağlı, bu duraklat, düğme, bağlantıyı kes, düğme, bağlantıyı kes, düğme. Uyarı. Süreklilik kamerası, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u bağlantısı kesildi. iPhone'u kamera listesine eklemek için onu bir kabloyla bağlayın. Tamam, düğme. on yedi kırk altı, kilitli. Blind Square.
Şimdi
Mes, pil gücü yüzde doksan yedi. Seeing Assistant Move.
evet. Şimdi bu süreklilik kamerasını gördük ama benim size göstereceğim ee,
Blind Square.
Word, mesela şimdi Word'e gireceğim. Burada İnşallah bunu yapabilirim.
Bak. Launchpad. Find, Launchpad, iki yirmi, mail, mail, mes, Microsoft, Microsoft PowerPoint, Microsoft Word. Mac, Finder, masaüstü, Word, yeni ve giriş, yeni, ra, seç, oluş. Şimdi şurada.
Sayfa bir içeriği, met.
Şimdi buradan kestirme menüsünü açıyorum arkadaşlar. Buradaydı sanırım. Word'e girdim. Kestirme menüsünü açıyorum.
Menü on beş, kes, kopya, yap, özel, yorumu, açıklama, yorumu, ç-, yazı tipi üç, paragraf üç, ara komut, ko, eş anlam, çevir üç, nok, köprü üç, nok, yeni yorum, iPhone'dan veya iPad'den ekle, alt menü.
iPhone'dan bakın.
iPhone'dan veya iPad'den, fotoğraf, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u, soluk, fotoğraf çek, belge tara.
Burada ister fotoğraf çekebiliyorsunuz, ister belge tara diyebiliyorsunuz.
Çizim ekle, belge tara.
Şimdi belge tara diyeceğim. Şu bir tane mesela şu şeyi getireyim.
Finder, masaüstü, Macintosh H D, disk bölümü. Eylemler var, Macintosh H D.
Pardon. Yukarıdan bir şeyler. Evet. Flütmüş. Aman ya Rabbi. Flütmüş. Evet. Bizim yeğenin flütü burada kalmış. Şimdi ben bunu iPhone'u buraya koydum. Şimdi bu şekil.
Zoom.
Şimdi pardon.
Macintosh, Macintosh H D, disk bölümü.
Çizim ekle, sol, belge tara.
Burada belge tara diyorum.
İçeri uyarı, sorgu kutusu, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u ile bir belge tarayın. Belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın.
Flash ayarlarını göster. Filtre ayarları otomatik. Resim çek. Resim çek. Düğme. Otomatik. Düğme.
Burada
Vazgeç düğme. Belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın.
Kamerayı biraz sağa taşıyın ve sabit tutun.
Serkan Türk Yılmaz, belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın.
evet.
Mesajlar. yüz seksen sekiz okunmamış ileti.
Bakın şu anda çekti. Otomatik olarak çekti. Bakın.
Vazgeç düğme. Vazgeç. Belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın. Serkan Türk Yılmaz iPhone'u uyarı, görüntü, uyarı, gö-, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u ile bir belge tarayın. Belge taramak için vazgeç düğme. Vazgeç düğme.
FaceTime.
Burada çekti. Vazgeç dedik.
Sayfa bir içeriği, metni düzenle ekleme noktası, metnin başlangıcında bir görünür satır. Yeni satır. Sorgu kutusu kapatılıyor. Sayfa bir içeriği, metni düzen.
Pardon. Burada.
Ö, uygulama seçici, bildirim ver, bildirim, Finder, Word, şu anki menü, sahne, Word, şu, fa, bildirim merkezi, bildirim merkezi menü, bildirimler, bildirim merkezi, süreklilik kamerası, bildirim, bildirimler, liste, içi.
Evet, burada.
Eylemler, kapat, bas, bas, kapat, kapat. Süreklilik kamerası, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u bağlantısı kesildi, iPhone'u kamera listesine eklemek için onu bir, eylemler, kapat, kapat sürekli.
Şimdi
Sayfa bir içeriği, metni düzen. Menü on beş, iPhone, yeni yorum, iPhone'dan ve i, fotoğraf çek. Belge tara. İçeri uyarı, sorgu kutu, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u ile bir belge tarayın.
Süreklilik.
Belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın.
Şu belgeyi görüntüle tıklayın. Flash ayarlarını göster. Vaz, kamerayı biraz sola taşıyın ve sabit tutun. Kamerayı biraz aşağıya taşıyın ve sabit tutun. Kamerayı biraz yukarıya taşıyın ve sabit tutun. Kamerayı biraz sola taşıyın ve sabit tutun. Kamerayı biraz aşağıya taşıyın ve sabit tutun.
Evet, bakın.
Taranmış belgeler.
Tamam, saptanmış düğme.
Mesajlar.
Serkan Türk Yılmaz iPhone'u resimden içe aktarılamadı. Aygıtın bağlantısı kesildi.
Evet. Aslında
Tamam, saptanmış. Sayfa bir içeriği, metni düzenli.
burada e, bir de bağlayarak deneyeceğim. Aslında bu mantık bu şekilde güzel. Ama dediğim gibi, pardon, e, bu süreklilik kamerası aslında güzel bir şey. Bazen böyle e, çek, çekemedi diyebiliyor. Şimdi tekrar deneyelim.
Sayfa bir içeriği, metni düzenli ekleme noktası, metnin başlangıcında bir görünür satır.
File, masaüstü, Macintosh H D, disk bölümü.
Yeni satır. On, seçilen, dış ses kaydı yap, düğme.
Eylemler var, Macintosh H D.
Video veya fotoğraf çek, sol, seçilen, proje, film, yap, proje, ortam, kayıt yapılıyor, durdur, düğme, kayıt yapılıyor.
Şimdi bunu tekrar.
M on beş, iPhone'dan ve fotoğraf, belge tara. İçeri uyarı, sorgu kutu, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u ile bir belge tarayın.
Şu an belgeyi görüntüle tıklayın.
Belge taramak için iPhone'unuzun kamerasını kullanın.
Şimdi bazen
Vazgeç. Flash. Kamerayı biraz yukarıya taşıyın ve sabit tutun.
bakın. Evet, şu an
Taranmış belgeler.
Tamam, saptanmış düğme.
Mesajlar.
Serkan Türk Yılmaz iPhone'u resimden içe aktarılamadı. Aygıtın bağlantısı kesildi.
yani yani niye içe aktarılamadı diyor. Ben onu anlamıyorum.
Tamam, sayfa bir.
Ben bunu bir ara yapmıştım. Hem de e, güzel bir şekilde yapıyordu. E, çok ilginç bir şey.
Finder, masaüstü.
Yani e, aslında durum bu şekilde. MacBook olanlar bazen böyle istenmeyen hatalar çıkabiliyor. Ama dediğim gibi süreklilik kamerası bu şekilde. Bir de e, evrensel denetim diye bir şey var. Evrensel kontrol de deniyor. Denetim zaten kontrol demek. Ama ben bunu bir türlü kullanamadım. Çok ha, ekranı yansıtabiliyoruz yeri geliyor. iPad'e yansıtılabiliyor ama çok önemli bir şey değil. Ben e, çok kullanamadım. Yani e, durum bu şekilde. Tabi ekosistemin erişilebilirliği de önemli ama zaten istediğimiz şeyler bize büyük oranda erişilebilirlik sağlıyor mu? Sağlıyor arkadaşlar. Ee, bu da diğer videonun devamı zaten. Aynı şekilde iPad'den de içe aktarabiliyoruz. Ama Word'de niye bir şey oldu bilemedim. Bir de aslında bunu Pages'ten deneyeceğim. Pardon. Bu
Crucial X sekiz disk.
Bu da Pages'ten deneyeceğim.
Dak. Leo, Launchpad iki, Menü altmış sekiz Pages. Mac Finder, masaüstü, Crucial X sekiz disk bölümü. Eylemler var, Crucial X, Pages, Pages'e hoş gel, şu ana kadar tasa, sürdür, sap. Başlangıç. Bir belge yaratın, sap. Şimdi şurada pencere, koleksiyon. İçerik, temel, bölüm. Şimdi şurada açsız pencere, gövde metni düzenle. Eylemler var, voice, üst bilgi, grup, gövde, me, eylemler, git, menü göz, üst bilgi, git, üst bilgi, üst bilgi.
Burada. Şimdi burada arkadaşlar tekrar e, kamerayı deneyeceğim.
on yedi elli dört. Blind Square.
E, bir de
Mesajlar. yüz seksen sekiz okunmamış ileti.
Pages uygulamasıyla deneyeceğim bu sefer. Aynı şeyi. Bir de
Menü beş öğe, iPhone'dan veya iPad, fotoğraf çek, belge tara.
bakın belge tara.
Menü kapatılıyor, gövde, metni düzenle, belge tara.
Süreklilik. Vazgeç. Düğme. Şu an belgeyi görüntüde konumlayın.
İnşallah. Şimdi
Vazgeç. Flash ayarlarını göster. Otomatik. Düğme. Mesajlar. yüz seksen sekiz okunmamış ileti. FaceTime.
pardon.
Vazgeç, düğme, Serkan Türk Yılmaz iPhone'u ile bir belge tara. Metin su. Vazgeç, düğme, Serkan, vazgeç, gövde, metni düzenle, gövde, menü beş öğe, iPhone, fotoğraf, belge tara, seçimini kal, seç, belge tara, menü kapatılıyor, gövde, metni düzenle, belge tara.
Şu an belgeyi görüntüde konumlayın.
Evet, bu çok önemli bir şey değil. Zaten benim tarayıcım var ama
Filtre ayarlarını göster. Otomatik. Düğme. Vazgeç. Flash ayarlarını. Filtre ayarları. Otomatik. Düğme. Kamerayı biraz aşağıya taşıyın ve sabit tutun. Resim çek. Düğme. Resim çek. Soluk. Sol üst kırpma tutamı. Ayarlamak için köşeleri sürükleyin.
bu da
Sağ üst kırpma tutamı. Sağ alt kırpma. Sol alt kırpma. Yinele. Düğme. Taramayı sakla. Düğme. Taramayı sakla. Düğme.
bakın bir daha mesela bir de başka bir sayfa tarayalım.
Taramayı sakla. Düğme.
Yani Pages uygulamasında oldu.
Taramayı sakla. Düğme. Tarım. Yinele. Düğme. Vazgeç. Düğme. Kamerayı biraz aşağı. Şu anki filtre. Renkli. Bir sonraki tarama için hazır. Flash ay, filtre, otomatik. Resim çek. Kamerayı, resim çek. Soluk. Sol üst kırpma tutan. Ayarlama. Sağ, sağ, sol, yinele. Taramayı sakla. Düğme.
Buradan taramayı sakla diyorum.
Taramayı sakla. Vazgeç. Taranmış belgeler. Şu anki filtre, renkli.
Evet.
Bir sonraki tarama için hazır. Flash ayarlarını, filtre ayarları, otomatik, düğme, bir taranmış küçük, resim çek, düğme, kaydet, bir, kaydet, bir tarama, düğme, kaydet, bir tarama.
Bakalım kaydet dedim.
Gövde, metni düzenle.
Mesajlar. yüz seksen sekiz okunmamış ileti.
Evet, inşallah şimdi e, aktarıldı mı bakalım.
İçeriği metni, görüntü, görüntü. Metin başlangıcı, gö- gövde, metni düzenle ekleme noktası, metnin başlangıcında. İçeriği metni düzenle görüntü. Görüntü.
Evet.
Eylemler var, VoiceOver ile biçimleyip, metin sonu, Gö- görüntü. E, görüntü.
Burada sanırım bir şey yok.
Gövde, metni düzenle ekleme noktası.
Ee, yani demek istediğim burada görüntüyü aktardı arkadaşlar. Yani Pages uygulamasında oluyor. Atıyorum. Sanırım Apple uygulamalarında oluyor. Ama Apple dışı uygulamalarda biraz tabi sıkıntı çıkabiliyor.
İçeri kaydet, kaydet, vazgeç, düğme, aç, sil, düğme. Finder.
Yani ama ben zaten tarayıcımı kullandığım için tabi ben size bunun mantığını e, <clears throat> söylemek için söylüyorum.
Grup. Mesajlar. Birinci satır. Birinci sütunda.
Bunun mantığını söylemeye çalışıyorum. Ve tarayıcıda gayet e, uygun bir şekilde oluyor arkadaşlar. Yani e, dediğim bu şekilde. Bir de ekran yansıtma diye bir şey var. Bir de ona da bakalım.
Uygulama, o, el, sahne, ekran yansıtma, düğmeyi aç kapat. Ekran, ekran yansıtma, düğme, ekran, yüzde yüz, ekran, ek, ekran yansıtma, grup. Eylemler var.
Şimdi
Ekran ayarları, düğme. Başlık şuraya yansıt veya genişlet. Serkan iPad'i aç veya kapat. Serkan iPad'i aç veya kapat.
yani buraya e, iPad'e de benim iPad'e bu ekranı genişletebiliyoruz arkadaşlar.
Baş, ekran, ekran yansıtma. Eylem, ekran yansıtma. Finder, mas.
Yani ekran buraya yansıtılabiliyor. Ee, yani bu ekosistem bu şekilde arkadaşlar. Yani taranmış belgelerinizi Pages için iPhone'dan gönderebilirsiniz. Ama ben diye, diye diyeceksiniz ki ya ben Pages kullanmak istemiyorum. İstiyorsanız ne yaparsınız? Pages'ten dosya menüsünden dışarı aktar diyerek Word dosyası şeklinde aktarabilirsiniz. Zaten bunları göreceğiz ileride. Evet, ileride bunları göreceğiz zaten.
Durdur. Düğme.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.